Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Migros'un 5 Şubat 2025'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Birlikte inceleyelim. Migros yarım yağlı 8 porsiyon üçgen peynir 29.50. Migros sıcak çikolata veya salepli içecek tozu 4.50. Migros tahin 600 gramı 94.50. Migros tuzlu çubuk kraker 10 lira. Migros katı sabun çeşitleri 68 lira. Selsil Pak köpük temizleyici sprey 500 milimi 60 lira yerine Manikart'la 40 lira. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı 32'li 285 lira yerine Manikart'la 190 lira. Solo bambu katkılı havlu 12'li 190 lira yerine Manikart'la 115 lira. Select Nature tuvalet kağıdı 24'lü 140 lira yerine Manikart'la 100 lira. Milo Puff mendil 150'li 50 lira yerine Manikart'la 28 lira. Servis peçete 200'lü 35 lira yerine Manikart'la 25 lira. Gillette Blue 3 Plus Comfort tıraş bıçağı altılı paket 366 lira yerine Manikart'la 260 lira. Colgate 1+1 360 orta diş fırçası 330 lira yerine Manikart'la 200 lira. Sensodyne çok yönlü koruma diş macunu ikili olarak 150 lira. Fairy Platinum Plus tablet 22'li paket 307 lira yerine Manikart'la 215 lira. Yumoş ekstra yumuşatıcı Lilium 177 lira yerine Manikart'la 128 lira. Uzman Kasap İzmir köfte 320 gramı 126 lira. Yudum ayçiçek yağı 5 litresi 325 lira. 5 kilogramlık ırmak toz şeker 180 lira. Karali organik siyah çay 500 gramı 245 lira yerine Manikart'la 150 lira. Uzman Kasap dana işkembe 400 gramı 156 lira yerine Manikart'la 80 lira. Uzman Kasap yaprak ciğer 400 gramı 246 lira. İmren piliç pirzola 139 lira. Keskinoğlu piliç kasap köfte 300 gramı 49 lira yerine Manikart'la 38 lira. Uzman Kasap ızgara köfte 320 gramı 120 lira. Polonez dana sucuk 240 gramı 300 lira yerine Manikart'la 200 lira. Torku beyaz peynir 900 gramı 223 lira yerine Manikart'la 165 lira. Nestle Nesquik kakaolu süt altılı olarak 120 lira yerine Manikart'la 70 lira.
Tahsildaroğlu olgunlaştırılmış tam yağlı ezine peyniri 279,90 yerine Manikart'la 229,90. Torku süzme peynir 450 gramı 100 lira yerine Manikart'la 75 lira. Torku yoğurt 2 kilogramı 115 lira yerine Manikart'la 88 lira. Torku UHT süt 1 litresi 45 lira yerine Manikart'la 36,50. Tariş natürel sızma zeytinyağı 2 litresi 657 lira yerine Manikart'la 450 lira. Yayla yerli pirinç 2 kilogramı 176 lira yerine Manikart'la 140 lira. Nescafe onlu karışım kahve çeşitleri 69,50 yerine Manikart'la 49,50. Tat domates salçası 710 gramı 65 lira yerine Manikart'la 50 lira. Heinz ketçap artı mayonez ikili set 154 lira yerine Manikart'la 100 lira. Sarelle kakaolu fındık ezmesi 350 gramı 125 lira yerine Manikart'la 89,90. Koska tahin ve üzüm pekmezi 105,50 yerine Manikart'la 84,50. Patos Party Boy çeşitleri 43 lira yerine Manikart'la 32,50. Şenocak kavrulmuş fındık 150 gramı 107 lira yerine Manikart'la 84,90. Eti Petibör bisküvi 400 gramı 49,50 yerine Manikart'la 37,90. Çizi peynir kraker dörtlü paket 38 lira yerine Manikart'la 29,90. Dimes karışık şeftali meyve nektarı 1 litresi 50 lira yerine Manikart'la 35 lira. Migros yerli siyah ay çekirdeği tuzlu 200 gramı 19,90. Migros limon suyu 250 milimi 32 lira. Migros şeker ilavesiz reçel çeşitleri 360 gramlık seçenekler 82,90. Migros buzdolabı poşeti yüzlü paket 25 lira. Migros WC blok ikili olarak 42 lira. Migros bulaşık makinesi parlatıcı 500 milim 25 lira. Tahsildaroğlu klasik inek beyaz peyniri 349,90. Bahçıvan yöresel peynir çeşitleri 117 lira yerine Manikart'la 96,90. Tahsildaroğlu geleneksel tereyağı 1 kilogramı 500 lira yerine Manikart'la 379,90. Sana klasik paket margarin altılı olarak 165 lira yerine Manikart'la 134,50. Pınar organik yoğurt 1 kilogramı 78,50. Eker yarım yağlı kaymaksız yoğurt 1,5 kilogramı 87 lira yerine Manikart'la 72,50. Eker kaymak 200 gramı 80 lira.
Sütaş tava yoğurt 1 kilogramı 86,50 yerine Manikart'la 76 lira. Torku bulgur çeşitleri 1 kilogramlık 42 lira yerine Manikart'la 30 lira. Reis Gönen baldo pirinç 1 kilogram 160 lira yerine Manikart'la 110 lira. 1 kilogramlık Reis yeşil mercimek 143 lira yerine Manikart'la 100 lira. Doyum organik fasulye 1 kilogramı 114 lira yerine Manikart'la 80 lira. Doyum organik pirinç 1 kilogramı 125 lira yerine Manikart'la 90 lira. Doyum organik nohut 1 kilogramı 138 lira yerine Manikart'la 100 lira. Tat basmati pirinç 1 kilogramı 98 lira yerine Manikart'la 80 lira. Lipton Yellow Label demlik çay 120'li paket 180 lira yerine Manikart'la 130 lira. Lipton tiryaki harmanı çay 1 kilogramı 250 lira yerine Manikart'la 180 lira. Cif krem 1,5 litresi 156 lira yerine Manikart'la 95 lira. Peros limon sıvı bulaşık deterjanı 150 lira yerine Manikart'la 110 lira. Nazar sıvı Arap sabunu çeşitleri 1 litresi 59 lira yerine Manikart'la 45 lira. Asperox yüzey temizleyici çeşitleri 2,5 litresi 125 lira yerine Manikart'la 80 lira. Finish parlatıcı 800 milimi 287 lira yerine Manikart'la 215 lira. Finish Ultimate hepsi bir arada tablet 58'li paket 608 lira yerine Manikart'la 330 lira. Peros toz deterjan çeşitleri 7 kilogramı 340 lira yerine Manikart'la 190 lira. Hacı Şakir kalıp sabun çeşitleri 160 lira yerine Manikart'la 100 lira. Makromax büzgülü çöp torbası çeşitleri 130 lira yerine Manikart'la 70 lira. Koroplast 3+1 buzdolabı poşeti çeşitleri 187 lira yerine Manikart'la 90 lira. Clean House temizlik bezi beşli olarak 74 lira yerine Manikart'la 50 lira. Porçöz jel lavabo açıcı 1 litre ve leke çıkarıcı sprey 750 milim 100 lira yerine Manikart'la 70 lira.